Evet değerli arkadaşlar, bir önceki dersimizde tarım yöntemlerinden, tarımı etkileyen faktörlerden, tarımı geliştirme yöntemlerinden bahsetmiştik. Şimdi bu dersimizde de Türkiye'deki tarım ürünlerini göreceğiz. Önemli olan tarım ürünlerini böyle harita üzerinde de şöyle genel bir gösteriş yaptık ama şöyle şimdi il bazında bir gidelim. Şimdi değerli arkadaşlar, bu ortadaki il o tarım ürünün en fazla yetiştirildiği il. Mesela arpa Konya'daymış, buğday Konya, şeker pancarı Konya, mısır Konya. Tamam, bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Ben yine burada detay bilgiler vereceğim. Bunları da dinleyip eğer bilmediğiniz bir şey varsa yanlarına böyle küçük küçük not almanız önemli. Şimdi arkadaşlar, arpa bizim için temel besin maddesi olan bir üründür. Yetişme döneminde su, olgunlaşma döneminde kuraklık ister. Yani buğday yaz yağışı olan yerde yetişmez. Çünkü ne istiyor? Yaz kuraklığı istiyor. Bu ilkbahar yağışlarıyla birlikte yeşerecek, yaz sıcaklığıyla birlikte olgunlaşıp toplanacak. Bölge olarak sorduğunda en fazla İç Anadolu bölgesinde ama her bölgede de var. Yani olmayan yer yok. Neden? Çünkü temel besin maddesidir. Temel besin maddesi olan bir ürün her yerde yetiştirmesini zaten bekleriz. Teknik olarak iki yerde yetişmemesi lazım. Bir, Doğu Karadeniz'in kıyısında. Bir de Erzurum Kars'ın olduğu yerde. Peki hocam burada niye yetişmez teknik olarak? Ne dedik? Yaz kuraklığı istiyor dedik ya. Doğu Karadeniz kıyısı hep şey değil mi? Yaz yağışı değil mi? Her mevsim yağışı zaten olmaz. Yazın kurak lazım. Erzurum Kars da en fazla yağışını yazın alıyor. O yüzden orası da olmaz. Onun dışında Türkiye'nin her yerinde yetiştirilebilir. Kıyı şeritleri genelde tercih etmiyor. Daha değerli ürünler var. Normalde koysan yetişmez mi? Yetişir ama daha değerli ürünler olduğu için yetiştirilmiyor. Devlet buna destekleme alımı da yapar. Temel besin maddesi olduğu için ofisler aracılığıyla destekleme alımı olacaktır. Evet, buğday nerede en fazla sorusunun cevabı Konya'dadır arkadaşlar. Geldik arpaya. Arpa genel olarak iki tane alanda kullanılıyor. Bir alkol sanayisinde, bira yapımında kullanılıyor biliyorsunuz. Bir de hayvan yemi olarak kullanılmakta. Hayvanlara doğrudan verdiğimiz yem aslında. Bu da en fazla Konya'da yetiştiriliyor. Yine bölge olarak İç Anadolu bölgesinde yetiştirilir. Aynı buğday gibi yetişme dönemi su, olgunlaşma dönemi kuraklık isteyecek. Yani yaz yağışı olan yerde doğrudan yine bunu da yetiştiremeyeceksiniz. Bunun buğdaydan farkı bu biraz daha soğuğa dayanıklıdır. Yani arpa, buğdaya göre arpa biraz daha soğuğa daha fazla dayanabilmektedir diyoruz. En fazla Konya'da, Ankara, Kırşehir, Yozgat civarında yine yoğun olarak yetiştirilmektedir arkadaşlar. Şeker pancarı.
Bak bu önemli bir ürün. Normalde karasallığa uyum sağlamış bir ürün ama sulanabilen arazilerde yetiştirilir. Eğer tarla sulu bir tarla değilse şeker pancarı yetiştirilemez. Şeker pancarı bizim için arkadaşlar Cumhuriyet döneminde ülkemize gelmiştir. Yani Cumhuriyet'ten önce şeker pancarı yok. Ki zaten şeker pancarı hemen fabrikanın yanında kurulmak zorunda. Cumhuriyet tarihinin ilk fabrikaları zaten şeker fabrikaları. 1926'da Alpullu Şeker, Kırıklareli'ndeki, bir de Uşak Şeker Fabrikası açılmıştır. Zaten öncesinde şeker pancarı olmasını bekleyemezsiniz ki. Çünkü ne yapıyor? Pancar hemen bozuluyordu. Fabrikada işlenmek zorundaydı. Bu yüzden işte hangisinin geçmişi daha yakın falan diye sorulduğunda sakın şeker pancarına dikkat edin. Bu günümüze yakın zamanda olmuştu. Çok eski zamanda şeker pancarı Anadolu kıtası için yoktur. Bunun olduğu yerlerde büyükbaş besi hayvancılığı gelişim gösterir. Çünkü bunun küspesi var. Küspesinden hayvan yemi elde ediliyor. Bu da büyükbaş besi hayvancılığının gelişmesine neden olmaktadır değerli arkadaşlar. Evet, sıra geldi Mısır'a. Mısır tipik Karadeniz ürünüdür normalde. Yani her mevsim yağış isteyen bir üründür. Ama en fazla bölge olarak Akdeniz'de, il olarak da Konya'da. Hayda. Karadeniz'in ürünü Akdeniz'de yetişti. İl olarak da en fazla Konya yetiştirildi. Hocam nasıl yetiştiriyor Konya? Arkadaşlar Karadeniz ürünü her mevsim yağış istiyor ya. Bunun yanı sıra sulama imkanlarının geliştiği yerlerde de mısır üretimi artmaya başlar. Bakın bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve İç Anadolu'daki Konya civarında mısır üretim alanları genişliyor. Neden? Çünkü Güneydoğu'da GAP var. Konya'nın olduğu yerde Konya Ovası projesi var. Bu yüzden Konya ve çevresindeki illerde de mısır yetiştirilmeye başlanmıştır. Tamam. Peki hocam Karadeniz'de niye yetiştirmiyor? Arkadaşlar Karadeniz'de kendi ihtiyacı kadar, yani ticari amaçlı yetiştirmiyor. İhtiyacını karşılayacak kadar yetiştiriliyor. Fakat Akdeniz'deki ve İç Anadolu'daki daha çok ticari amaçlı yetiştirilmektedir. Özellikle böyle sılajlık mısır denilen mısırlar var. Bunlar hayvancılıkta kullanılıyor. Hayvancılıkta buna turşu diyorlar. Bunu parçalayıp hayvana veriyorlar doğrudan. Bu yüzden mısır dediğim zaman aklımıza sulanabilen araziler gelmesi gerekmektedir. Bakın mısır da sulama istiyor. Pancar da sulama istiyor. Bunu unutmayalım. İkisi de yine büyükbaş hayvancılığın gelişimine katkı sağladı. Arpa zaten doğrudan hayvancılıkta kullanıyor. Bu da hayvancılığın gelişmesine katkı sağlar. Bir diğer ürünüm kanola, diğer adıyla kolza arkadaşlar. Bu ülkemize yeni gelen bir üründür. Kanola. Alternatif bir yağ üründür arkadaşlar. Normalde bölge olarak Marmara bölgesinde yoğun olarak yetiştirilmektedir. Bölge sorarsa Marmara'yı alın.
Ama il sorduğunda birinci sırada artık Konya yer almaktadır. Bunda makine yağı, biyodizel yakıt yağı kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Yine kozmetik sanayisinde, sanayi ürünlerinin işte sanayi ürünlerindeki o makine yağlarında falan da yine kanola kullanılmaktadır. Devlet bunun üretimine de alımına da destek verir. Alternatif bir yağ ürünü olduğu için. Bir de bunun muadili var. Aspir, o da birazdan gelecek. O da İç Anadolu'da. Aspir İç Anadolu civarında çoktur. Kanola da Marmara civarında çoktur. Ama il sorduğunda kanolaya lütfen yine Konya almayı unutmayın değerli arkadaşlar. Geldim Adana'da bakalım. Turunçgiller varmış. Turunçgillerin içerisinde limon, greyfurt, turunç, mandalina, portakal falan var. En fazla Adana'da yetiştiriliyor. Zaten tipik Akdeniz iklimi ürünüdür. Akdeniz'in kıyısında var. Ege'nin kıyısında var. Mikroklima olarak da Rize civarında var. Rize'de turunçgil yetiştiriliyor biliyorsunuz. Rize mandalinaları falan vardı. Belki denk gelmişsinizdir. Unutmayın, bu Akdeniz iklim ürünüdür. Şimdi hani Karadeniz ürünleri her mevsim yağış istiyordu ya, mısır gibi. Sulanabilen arazide oluyordu ya. Turunçgil kış ılıklığı isteyen bir üründür. Sen bir yerde sulamayı arttırdığın anda turunçgil yetişmez. Turunçgil kış ılıklığı istiyor. Sen istediğin kadar sula. Şimdi İç Anadolu'ya sulama geldi diye burada portakal mı yetişecek yani? Olmaz. Turunçgil Akdeniz iklim ürünü olduğu için kışın ılık geçer, soğuğa çok fazla dayanamayan bir üründür diyebilirsiniz. Şu soya kısmına da dikkat edin arkadaşlar. Soya fasulyesi de aslında tipik Karadeniz ürünüdür. Yani her mevsim yağış isteyen bir üründür. Fakat en fazla Akdeniz bölgesinde, il olarak da Adana'da yetiştiriliyor. Hocam ne alakası var? Bakın arkadaşlar, Akdeniz bölgesinde yılda birden fazla ürün alınmaktadır. Toprakta azot çok azalır. Nöbetleşe ekimlerde arkadaşlar bu Adana tarafı soya fasulyesi ekerken Antalya tarafı da nohut eker. Nohut ve soya burada azot bağlayıcı bir özelliğe sahiptir. Yani Adana'da niye soya fasulyesi ekiliyor derse nöbetleşe ekimde. İkinci ürün olarak ekiyoruz. Toprak azotunu bağlasın, yeniden azot toplasın diye ektiğimiz bir üründür. Ama normalde her mevsim yağış ister. Tokat, Samsun civarında aslında yoğun olarak var Karadeniz'de. Ama Akdeniz'de de Adana birinci sıradadır. Bunun nedeni nöbetleşe ekimde kullanılmasından dolayıdır. Bir diğer ürünüm yer fıstığı. Bununla ilgili tek bir şey söyleyeceğim. Adana Osmaniye civarında, Osmaniye tarafında da var. Yetiştiriliyor. Yağlık bir üründür. Bunun yağı çıkartılmaktadır diyebiliriz. Peki geldim Şanlıurfa'ya. Pamuk. Bak buradaki en önemli ürünlerden bir tanesi pamuktur. Pamuk GAP projesiyle birlikte artık Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetişmeye başlamıştır. Neden yetişti sorusunun cevabı GAP. Arkadaşlar pamuğun iki tane isteği vardır. Bir, su. Tamam. GAP'la birlikte zaten sen burada suyu getirdin. Sulama imkanı olmazsa pamuk yetişmez. İki, sıcaklık.
Bakın sıcaklığın yüksek olmadığı yerlerde pamuğun yetişmesini beklemiyoruz. Pamuğun ilkbahar ve yaz sıcaklığını çok yüksek istiyor. Bak yetiştiği yerlere bakalım. Güneydoğu'da var. Akdeniz'de Adana, Hatay civarında var. Ege'de İzmir, Denizli, Aydın civarında var. Buralar hep sıcak işte. Yaz sıcaklığı, sıcaklıklar çok yüksek. O yüzden ne yapıyor? Buralarda yetişiyor. Tabii sulama imkanı da lazım. Hocam bir de Iğdır vardı. Iğdır ne alaka? Hatırlayın Iğdır mikroklimaydı. Fön rüzgarı burada sıcaklığı arttırıyordu. O yüzden ne yaptı? Yetişti. Arkadaşlar pamuğun işi sıcaklıkla. Sıcaklık olmadan pamuk yetiştiremezsiniz. Önemli ürünlerden bir tanesi yine yağı da çıkartılır. Pamuk yağı denilen bir tane yağı var. Bu küspe olarak da kullanılıyor. Hayvandaki süt verimini arttırmak için kullanılmaktadır diyoruz. Antep fıstığı. Antep fıstığı tabii ki de en fazla Antep'te değil, Şanlıurfa'da. Yani Türkiye'de böyle şeyler çok oluyor biliyorsunuz. Denizin denize kıyısı yok. Marmara Gölü Marmara bölgesinde değil. Antep fıstığı da Antep'te yetişmiyor en fazla. Nerede? Şanlıurfa'da yetiştirilmektedir. En fazla Antep fıstığı. Hani pamuğa yüksek sıcaklık istiyor demiştik ya. Arkadaşlar bu çok yüksek sıcaklık ister. Bu yüzden sen bunu Akdeniz bölgesinde yetiştiremezsin. Zaten yetiştiriyor olabilirsen Akdeniz'de hep bunu ekerdi. Çünkü ekonomik değeri de çok yüksek ya, yetişmiyor. Güneydoğu gibi çok yüksek yaz sıcaklığı istiyor bu arkadaşlar. O yüzden Güneydoğu'da var. Urfa, Antep, Siirt civarında olmasının nedeni çok yüksek sıcaklık istemesinden dolayıdır. Mercimek, tahıl gruplarından bir tanesi arkadaşlar mercimek. Baklagil gruplarından bir tanesi. Bu şeyde yetişiyor. İki türlü mercimek var aslında. Birisi yeşil, birisi kırmızı. Kırmızı mercimek tarafı Güneydoğu'da, en fazla da Urfa'da. Şöyle gelir bir aklınıza. Bölge çok sıcak ya, buradaki mercimeğimiz kızardı. Sıcaktan kızardı. Kırmızı mercimek en çok burada. Yalnız GAP projesiyle birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde kırmızı mercimek üretim alanları giderek azalmaya başlamıştır. Neden? Adam kırmızı mercimek yerine bunun suya ihtiyacı yok ya. Yetişme dönemi su, olgunlaşma dönemi kuraklık istiyor. Suya ihtiyacı olmadığı için bunun yerine ne ekiyorlar biliyor musunuz? Mısır ekiyorlar. Bunun yerine ne ekiyorlar biliyor musunuz? Sebze ekiyorlar. Bunun yerine pamuk ekiyorlar. Bakın GAP'la birlikte Güneydoğu'da pamuk artar, mısır artar, sebze artar. Kim azalır derse kırmızı mercimek azalır GAP'tan sonra. Çünkü kırmızı mercimeğin suya ihtiyacı yoktur değerli arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Edirne'de ne varmış? Edirne'de iki tane çok önemli ürünümüz varmış. Birincisinin adı çeltikmiş. Arkadaşlar çeltik dediği şey pirinç. Şimdi ürünümüzün adı çeltik, tanelerin ismi pirinç. Size saydığım ve sayacağım ürünler arasında suya en çok ihtiyaç duyan ürün çeltiktir. Doğal şartlarda Karadeniz ikliminde bile aslında çeltik yetişemez. Bu yüzden çeltik bizde nerede sorusunun cevabı hep akarsu boylarında yetiştirilmektedir.
Dikkat edin yetiştiği yerlere, Edirne civarı. İşte ne var orada? Meriç Nehri var, Tunca Nehri var, Ergene Nehri var. İşte Samsun civarı, Kızılırmak, Yeşilırmak var. Diyarbakır civarı, Dicle var, Adana civarı, Seyhan, Ceyhan var. Arkadaşlar bakın bunlar hep akarsu boylarında yetiştiriliyor. Yalnız devlet çeltik üretimine kota koyuyor. Çünkü bataklık alanda yetiştirildiği için sivrisinek yayılıyor. Özellikle de buradaki anofer cinsi dişi sivrisinekler sıtma hastalığı yaydığı için devlet bunun üretimine kota koymaktadır diyoruz. Çeltiğe bu anlamıyla dikkat edin. Çeltik üretim alanlarında insan gücüne duyulan ihtiyaç fazladır. Çünkü bunlar tek tek elleriyle ekip tek tek elleriyle geri söküyorlar. Ayçiçeği bu lisans düzeyi KPSS sorusuydu. Harita işaretlemiş, hangisi ayçiçeği yetişmesi zordur demiş. Arkadaşlar aslında her yerde ayçiçeği olabilir ama en az nerede sorusunun cevabı tabii ki de Doğu Anadolu bölgesinde. Doğu Anadolu bölgesinde iklim şartları çok elverişli olmadığı için arkadaşlar ayçiçeğinin yetişmesini beklemiyoruz. Burada güneşli gün sayısının da fazla olması lazım. Ayçiçeği yetişme döneminde kuraklık istiyor. Aynı zamanda sulama da istiyor arkadaşlar. Sulama olmayan tarlada ayçiçeği yetiştirmek zordur. Bölge olarak bu Ergene Havzası Edirne'nin olduğu yerde yoğun olarak görülür. Ama bunun dışında Konya civarı, Nevşehir, Aksaray, Yozgat, Kayseri civarı buralarda da yine ayçiçeği yetiştirildiğini söyleyebiliriz. Türkiye'nin en fazla yağ ürettiği ürün ayçiçeğidir. En çok yağı biz ayçiçeğinden üretmekteyiz. Aynı zamanda ayçiçeğinden küspe elde ediliyor. Bu da ne yapıyor? Büyükbaş besi hayvancılığının gelişmesine katkı sağlıyor. Tamam, ayçiçeği de böyleydi. Patates. Arkadaşlar patatesler volkanik araziler ya da şöyle der, kumlu araziler üzerinde yetişir. Kumlu toprakları çok sever, volkanik arazileri çok sever. Türkiye'de en fazla Niğde civarında. Nevşehir civarında kuru fasulye dediğimiz fasulye yetiştirilmektedir arkadaşlar. Yalnız bu fasulye için yine sulama imkanları lazım. Öyle kuru tarlada olmaz. Sulama yaparsan ancak kuru fasulye yetişir. Keten, bu biliyorsunuz tekstil sanayisinde kullanılıyor. Keten pantolonlarımız falan var ya, keten lifler, işte ne bileyim banknot yapımında falan kullanılıyor. Türkiye'de bu sene en fazla Uşak civarında. Şimdi arkadaşlar burada il bazında öğreniyorsunuz ya. Mesela patates dedi ya, Niğde'yi aldın ya, Nevşehir'de de vardır aslında. Mesela kuru fasulyeye Nevşehir'de ki aslında Niğde civarında da vardır. Hani birkaç il verin de etrafını alın. Mesela keten için Uşak'ı aldık ya, Afyon'u da alın. Etrafında zaten kesinlikle vardır. Geldim Isparta'ya. Bak Isparta'da yetişen ürünleri ösym şu ana kadar onlarca kez sordu, yine sorar. Birincisi elma. Elma soğuğa çok dayanıklı bir meyvedir. Soğuktan dolayı elmaya bir şey olmaz. Bu yüzden nerede sorusunun cevabı aslında Türkiye'nin her yerinde. Ama il bazında sorduğunuzda en fazla elma Isparta civarında yetiştirilmektedir. Bakın şıklara Amasya koyar, sakın Amasya'ya atlamayın. Amasya'nın elması ünlü. Ama sadece ünlü yani bu çok olduğu anlamı taşımıyor ki. Ünlü bir elması var. Türkiye'de ton bazında baktığınızda en fazla elma Isparta civarında yetiştirilmektedir diyoruz.
Kozmetik sanayisinde kullanılıyor. Yani bir sanayi üründür aslında. İşte meyve suyu yapımında kullanılıyor. Sirke yapımında kullanılıyor. Kullanılıyor. Allah kullanılıyor. Birçok alanda kullanılır. Soğuğa da dayanıklıdır. Soğuktan dolayı bir şey olmaz. Gül. Gül de en fazla Isparta'da. Zaten Isparta'nın neyi meşhur dediğiniz zaman gülü, gölü ve keli derler. Gül bildiğimiz gül. Göl, göller yöresi. Kel de Süleyman Demirel. Şimdi şöyle bir soru gelse. Gül her yerde yetişir mi sizce? Hadi size sormuş olayım. Gül her yerde yetişir mi? Muhtemelen aranızda şu an yetişir diyenler var. Hatta şey diyor, hocam bizim bahçede de gül var. Tamam, şu an bizim bahçede gül var diyene bir soru soruyorum. Sizin bahçenizde kaç ton gül var? Bundan kaç ton reçel elde ediyorsunuz? Bundan kaç ton gül yağı çıkartıyorsunuz? Bunun kaç tonunu ihraç ediyorsunuz? Yani değil mi? O zaman tek bir şey aklına direkt bu gelsin. Bana ne senin bahçendeki gülden arkadaş ya. Biz burada ticari amaçlı bakıyoruz yani. Senin bahçendeki gül bizi ilgilendirmiyor ki. Gül nerede sorusunun cevabı bak yine ilk başta Isparta'ya ama etrafında yine alabilirsiniz. Afyon, Uşak, Burdur tam o civarlarda da yine vardır diyebilirsiniz. Ama il bazında nerede? Isparta'da yetiştirilecek. Susam en fazla Antalya'da. Susamdan arkadaşlar susam yağı çıkartıyor. Bundan tahin elde ediliyor. Tamam. Tahin susam yağından elde edilir. Avokado tropik bir ürün. Türkiye'de en fazla Antalya civarında yetiştirilmekte. Geldim çaya. Çay Türkiye'de en fazla Rize civarında yetiştiriliyor. Doğu Karadeniz'de. Mikroklima bir üründür arkadaşlar. Ülkemize Zihni Derin denilen bir adam getirilmiştir. Cumhuriyet'ten sonra yine Türkiye'ye gelmiş bir üründür. Cumhuriyet'ten önce Türkiye'de şey yoktur. Çay yoktur. Cumhuriyet dönemiyle birlikte Türkiye'ye giriş yapmıştır. Hem sıcaklık isteği hem de nemlilik isteği çok yüksektir. Sadece 0 ila 600 metre arasında yetişir. 600 metrenin üzerinde çay olmaz. Çünkü sıcaklık ve yağış koşulları değişmektedir. Türkiye'de Zihni Derin getirmiştir. Toplanma alanlarında insan gücüne duyulan ihtiyaç fazla. Bölge makineleşmeye gidemez. Yılda birden fazla bunun hasadı vardır. Yılda en az 3 dönem hasat ediliyor. Bu yüzden çay bize yeterli bir üründür. Lütfen buna dikkat ediniz. Haşhaş arkadaşlar uyuşturucu yapımında kullanılıyor. En fazla Afyon'da yetiştiriliyor. Bu yüzden devlet üretimine kota koyar. Kivi ülkemize yeni gelmiş bir üründür. Doğu Karadeniz kıyısında çok ama il bazında en fazla Yalova'da yetiştirilmektedir. Kenevir aynı haşhaş gibi arkadaşlar uyuşturucu yapımda kullanılır. Bu yüzden devlet kontrolünde üretilir. Hocam uyuşturucu yapımda kullanılır soruyorlar mı? Evet soruyorlar. Neden kotalı diye soruyorlar. Kotalı olması neden uyuşturucu yapımında? Peki biz nerede kullanıyoruz? Tabii ki uyuşturucu yapmıyoruz arkadaşlar. Devlet alıp bunu uyuşturucu yapmıyor. Ne yapıyor? İlaç sanayisinde kullanılıyor. Tamam, orada kullanacağız. Yani yanlış anlaşılmasın lütfen. Üzüm. Arkadaşlar üzüm de aynı elma gibi soğuğa çok dayanıklı bir meyvedir. Soğuktan dolayı üzüme de hiçbir şey olmaz. Üzüm de her yerde yetişir. Üzümün olmayacağı tek yer Doğu Karadeniz'in kıyısıdır. Doğu Karadeniz'in kıyısında ticari amaçlı üzüm olmaz. Şimdi bir Rize'de yazar. Hocam bizim bahçede var.
Hemen Yaşar Hoca'nın cevabını verelim. Bana ne senin bahçendeki üzümle arkadaş? Bana ne yani? Kaç ton var? Biz ona bakacağız. Ton var mı yok mu ona bakacağız. O yüzden diyorum ki Doğu Karadeniz'in kıyısında ticari amaçlı olmaz ama onun dışında her yerde olur. En fazla üzüm nerede sorusunun cevabı arkadaşlar Manisa'dadır. Manisa Türkiye'nin üzüm ihtiyacının 1/3'ünü tek başına karşılayabilir. Bu yüzden Manisa bu anlamıyla çok önemlidir diyebiliriz. Söylemiştim aspiri hatırlarsanız. Kanola vardı ya, kanola. Bölge olarak Marmara il Konya çıkmıştı ya. Aspir İç Anadolu'dur en fazla. İl olarak da Kayseri civarında. Aynı bu da kanola gibi alternatif bir yağ üründür arkadaşlar. Devlet üretimine, alımına destek vermektedir. Burada böyle çok kurak tarlalara falan ekiyorlar ki böyle taşlı tarlalara çok suyu da ihtiyacı olmayan bir ürün. Destekleme alımı yapılabilsin diye. Bu da yine aynı şekilde makine yağı olarak kullanılıyor. Biyodizel yakıt olarak kullanılıyor. İzmir'e geldim. İzmir'de zeytin var arkadaşlar. En fazla zeytin İzmir, Manisa civarında, Balıkesir civarında yetiştirmekte. Bazı kaynaklar bunu sofralık ve yağlık diye ayrılıyor. Çok takılmayın. Zeytin zeytindir. Balıkesir, Manisa, İzmir civarını alabilirsiniz. Tipik Akdeniz ürünüdür. Akdeniz iklim bölgesinde yetişir. Ama Akdeniz'de çok yetiştirmezler. Antalya, Mersin, Adana, Hatay civarı çok yetiştirmez. Daha çok Ege kıyısı ve Güney Marmara yetiştirir. Ya şunu unutmayın. Akdeniz'de bir ürün yetişebildiği halde yetiştirmiyorsa tek bir nedeni vardır. Money, money, money. Daha değerli bir ürün vardır. Onu ekiyorlardır. Uğraşmak istemiyorlardır bunda. Tamam. Niye Akdeniz'de zeytin çok değil derse değerli ürünler var o yüzden diyebilirsiniz. Fındık. Ülkemiz fındık üretiminde dünya birincisi ve çok dikkat, fındık en fazla Karadeniz'de. Yalnız fındığın %100'ü Karadeniz'de değildir. Fındığın %80'i Karadeniz, fındığın %20'si Marmara bölgesidir. Ne hocam, Marmara'da var mı? Var. Sakarya, Kocaeli, hatta İstanbul civarında fındık yetiştiriciliği yapılır. Çünkü oranın Karadeniz'e bakan yamaçları var ya, orada Karadeniz iklimi görülüyor zaten. Oralarda fındık yetiştiriciliği yapılmaktadır. Ülkemiz dünya üretiminde birinci sırada yer almaktadır. Muz tropik bir ürün arkadaşlar. Bizde Mersin, Anamur civarında. Bunun dışında Hatay, Antalya'da. Genelde böyle Hatay, Antalya tarafında böyle şeye alırlar. Seraya alırlar. Hatta Mersin'de bile seraya alınan yerler vardır. Çünkü muzun sıcaklık isteği çok yüksek. Tropik bir ürün olduğu için bizde seranın içerisinde ancak yetiştirilebilmektedir. Tütün. Bu tütüne çok dikkat edin. Bölge olarak sorarsa Ege bölgesi birinci sıradadır. İzmir, Manisa, Denizli civarı çok yoğun bir tütün yetiştirir. Aydın'da yetiştirir. Ama il bazında sorduğunda birinci sırada artık Adıyaman bulunmaktadır. Zaten çıkarttığınız Adıyaman tütünleri var ya, oradan çıkartabilirsiniz. Önemli ihraç ürünlerinden bir tanesidir. Yani devlet bunun alımına kota koyar. Üretimine kota koyar, alımına demeyeyim de. Sizce niye kota koymuş olabilir? A. Sağlığa zararlı olduğu için mi?
Yoksa B. Kalitesi düşmesin diye mi? Evet. Tütünün kotalı olmasının nedeni kalite düşmemesi içindir arkadaşlar. Devlet diyor ki benim vatandaşım zehirleniyorsa kaliteli zehirlensin diyor. Parlamento diyor Marlboro'yla zehirlensin diyor. Kaliteli kaliteli zehirlensin. Bir sigaraya 100 lira versin. Yaşar Hoca 200 lira ders anlatınca çok desinler diye diyor devlet işte. Oh iyi oluyor. Kota koysun 300 liraya satsın sigarayı. <laughs> Değil mi? Beter olsunlar. Şimdi aramızda sigara içenler vardır. Hocam niye öyle diyorsun diyecek. Evet. Kotalı nedeni kalite düşmemesi için kotalı. Güzel bir ipucu vereyim size. Türkiye'de tütün yetiştirilmeyen tek bölge İç Anadolu bölgesidir. Ya da şöyle söyleyeyim. Devletin tütün yetiştirilmediğini zannettiği tek bir bölge var, İç Anadolu. İç Anadolu haricinde her bölgede tütün yetişir değerli arkadaşlar. Tamam. Devlet burada yetiştirilmediğini zannediyor. Hadi ben öyle söyleyeyim, siz anlayın. Nohut aynı mercimek gibi arkadaşlar karasal iklim üründür. Yetişme dönemi, su olgunlaşma dönemi kuraklık ister. Bölge olarak İç Anadolu, il olarak da Ankara'da yetiştiriliyor. Bunu unutmayın. Azot bağlayıcı bir özelliği vardır. Antalya'da yine ön sıralarda. Hatta ilk 5'tedir Antalya nohut üretiminde. Nedeni nöbetleşe ekim. Azot bağlasın diye kullanıyorlar demiştim. Adana soya fasulyesi yapıyordu azot bağlamak için. Antalya tarafı da nohut kullanıyor diyebiliriz. Anason alkol sanayisinde kullanıyor. Hani sanatçı diyordu ya, anason kokarken sofralar. Ne diyordu? Rakı kokarken. Rakıya o kokusunu veren, o tadını veren şey anasondur arkadaşlar. Bunu çok ilginç bir kullanım alanını öğrendim. Bir gün böyle ders anlatıyorum yüzde. Öğretmen adaylarının grubuydu. Evli bir bayan arkadaş. Hocam dedi, benim çocuk uyumuyor dedi. Gece uyumayan çocuklara dedi anason çayı içiriyorlarmış dedi. Bana da kaynanam dedi. Anason çayı önerdi dedi. Çocuk uyumayınca dedi. Ben dedi benim çocuğa dedi çay var şey dedi, çay kaşığıyla dedi anason çayı içirdim dedi. Benim çocuk uyumadı dedi. Ben de dedi yemek kaşığıyla verdim dedi. Hocam dedi benim çocuk gene uyumadı dedi. Ben de çay bardağıyla içirdim çocuğa hepsini dedi. Hocam dedi benim çocuk uyudu dedi. Ben de dedim ki kuzum dedim senin çocuk uyumamış. Senin çocuk sızmış. Çocuğa vermişsin rakıyı dayamışsın. Dedim boş gitmeseydi böyle peynir bir şeyler falan ataydın. Kavun falan yedireydin çocuğa dedim. Çocuğu sızdırmışsın sen dedim. Çocuğa o kadar anason verilir mi ya? Tehlikeli arkadaşlar. Nerede kullanılıyor sorusunun cevabı rakı yapımında kullanılıyor. Burdur civarında. Yine Afyon civarı falan da alabilirsiniz. Sıkıntı yok. En fazla Burdur'daymış. Mercimek iki tane demiştim. Kırmızı mercimek Güneydoğu'daydı. Artık Urfa civarında. Giderek azalıyor demiştim. Yeşil mercimek de en fazla İç Anadolu'da Yozgat civarında yetiştirilmektedir. Kayısı, Doğu Anadolu'nun birinci olduğu tek bir ürün vardı. Doğu Anadolu sadece bir üründe toplamda birincidir. O da kayısıdır. Nerede? Malatya civarında yetişiyor. O da mikroklima olduğu için bölgenin sıcaklığı yüksek. Doğu Anadolu'nun diğer illerine göre. Bu yüzden rahat bir şekilde kayısı yetiştiriciliği yapılıyor. Ülkemiz kayısı üretiminde de birinci sırada.
İncir tipik Akdeniz ürünü. Tüm kıyılarda var ama. Akdeniz kıyısında, Ege kıyısında, Marmara kıyısında, Karadeniz kıyısında da var. Kıyı şeritleri boyunca yetiştirilir ama yetiştirildiği en fazla yetiştirildiği Aydın'dır. Özellikle Büyük Menderes Havzası'nda Türkiye'nin en kaliteli incirleri yetiştirilmektedir. Ülkemiz yine dünya üretiminde birinci sırada yer almaktadır değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar bakın burada bir sürü ürün verdim. Bunlara bu anlamıyla çok dikkat etmenizi istiyorum. Birçok özelliğini de söyledim. Burada da bazı özellikleri grupladım. Yetişme alanı geniş. Yani iklim seçmiyor. Yetişme alanı dar. Yani iklimi seçiyor. Devlet kontrolünde. Haşhaş, kenevir bak ne yaptı bunları? Kontrol etmişti. Niye? Uyuşturucu. Pirinç sıtma hastalığı, tütün kalite düşmesin diye. Pancar çabuk bozulduğu için. Mesela çayda da aynı çabuk bozulduğu için. Su isteği yüksek olanlar. Bak su isteği düşük olanlar. Kış ılıklı isteyenler. Çabuk bozulanlar. İhracat değeri yüksek olanlar yani sattıklarımız. İşte bölge bazında en fazla hangi bölgede yetiştirildikleri, Karadeniz'de neler var, Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da neler var. Bak bunların hepsini böyle grupladım arkadaşlar. Bunlara şöyle bir kere bakın. Aslında anlatırken hepsinden bahsettim ama böyle gruplu haliyle rahat bir şekilde görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada da yine bir etkinliğimiz var. Kare kodu okutuyorsunuz şu an. Etkinliğimizi doldurmanız gerekiyor. Etkinliğimizi yapın. Hangi tarım ürünü nerede yetiştiğine dair bir etkinlik var orada. Etkinlikleri yapmanın zaten önemli olduğunu gördünüz. O sizin pekiştirmenizi çok rahat bir şekilde sağlıyor. Burada da kotalı olan tarım ürünlerini gösterdim ki orada da vardı zaten. Pirinç sıtmadan dolayı, haşhaş, kenevir uyuşturucu maddeden dolayı, anason alkol üretiminden dolayı, pancar ve çay çabuk bozulduğu için tütün de kalite düşürmemek adına kotalı idi arkadaşlar. Burada da şuna dikkat etmenizi istiyorum. Yeterlilik oranları. Arkadaşlar bu bir TÜİK verisidir. Tamam. Her yıl vermez bu veri. 3 yılda bir, 4 yılda bir veriyor. Yeterlilik şu. Eğer bir ürünün yeterliliği %100 ise bana yetiyordur. %100'ün üstünde ise fazladır, satarım. Altındaysa almak zorundayım. Mesela bana muz yetmez, yeterliliği düşüktür, alırım. Ayçiçeği yetmez, alırım. Tamam. Ama mesela hangisinin yeterliliği yüksek diye soracak. Bak buna çok dikkat edin. Bu üçlüyü ezberleyin. İncir, fındık, kayısı. Bakın oraya buğday, ne bileyim elma, ne bileyim üzüm, arpa falan koyar, sakın atlamayın. Bak sakın ha. Bu ben çok geniş alanda yetiştiriyor, yetiştirmiyor diye sormuyorum. Bilim alanındaki verim, tüketim olanakları, tüketim alışkanlıkları falan birçok şey etkili burada. Bu yüzden yeterliliği en yüksek dediği zaman 1 incir, 2 fındık, 3 kayısı sıralamasını unutmayın. Bu üçlünün yeterlilik derecesi çok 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 yüksektir değerli arkadaşlar. Evet, etkinliğimizi yapmayı unutmuyoruz. Bakın etkinliğin karekodu burada. Yine açıklamalar kısmına ben etkinliği koydum. Tarım ürünleri kısmı burada bitmiş oldu. Bir sonraki dersimiz hayvancılıkla ilgili olacak.